Evet, bugün yirmi bir Aralık Salı.
yirmi bir Aralık. Evet Salı.
Uzun bir maratonun ardından
Ve o kadar koşturmanın ardından, o kadar stresin ardından ne yaptık Furkan?
iki günlük uykusuzlukla beraber şu anda beklemekteyiz.
Geldik mi? dört senelik bir macera. dört senelik bir maceranın e, sonuna demeyelim, aslında yeni bir başlangıcına geldik. E, dört sene önce ben bugünkü gün, o da bir tesadüf değil, tevafuk. Ben bugünkü gün bu projeyi başlatmak için kolları sıvamışım, e, sizlerin desteğini istemişim ve dört sene sonra bugün Nijerya'ya gidiyoruz. Kano bölgesine gidiyoruz. Orada tam yüz altmış tane susuz köylere su olmak için gidiyoruz. Bu arada yesinlerimi göreceğim. Bu arada manevi oğlum Aminu'yu göreceğim. Ve bu arada sizlerin selamını onlara ileteceğiz. Çok heyecanlıyım. Çok çok heyecanlıyım. Hayırlısı. Tevekkeltü alallah diyoruz ve Esselamun Aleyküm. Hazır mıyız?
Bence hazırız artık.
Aynen öyle. İstikamet Kano.
Bekle bizi Kano, geliyoruz.
Çok heyecanlıyım. Neredeyiz? Kameramanım, canım kameramanım. Neredeyiz?
Bence şu an tam hayallerinin başlangıcındayız.
Evet, bence de. Ekibim ve ben. Evlatlarımı gördün mü? Hepsi aslan parçası. İşte bunlar buradaki benim sağ kollarım. Okuttuğum evlatlar hepsi okudu. Kimisi doktor oldu, kimisi diş mühendisi oldu, kimisi jeoloji mühendisi oldu. Ve hepsi benim için çalışıyorlar ve ben onlarla gurur duyuyorum ya. Hadi başlayalım. Ya bismillah. <laughs> Şu ana kadar yüz elli tane su kuyumuzu açan engineer, my engineer Sait yanımda. Thank you.
Thank you, ma'am.
Thank you for everything. İnşallah.
İnşallah.
You're gonna be a good team.
Yeah, inshallah.
İnşallah. Together. Turkey and Nigeria together. Diyoruz ki Türk beklenendir, durmak yok, yola devam. Esselamu Aleyküm.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, ma'am. Are you testing?
Yes, I was testing.
iki yüz elli senelik bir, iki yüz elli senelik bir ağaç.
Yes. This this twenty.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Oh, Subhanallah.
This, this this is for the head of the madrasa.
Arkası da var. Look.
Eh.
Ay ağlama arkamdan ya. Ayşe. I don't forget you. Okay? Neredeyiz? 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 Ee, Kano'da Gidan Makama Müzesi'ndeyiz. Bu müze bin dört yüz kırk yılında kurulmuş, ilk kurucularındanmış. Ee, biliyorsunuz e, Nijerya İngiltere sömürgesi altında kalmış. O da yetmiyormuş gibi bakın oraya bir de top koymuşlar. İngiliz topu orada. Adam gelmiş buraya kullanmış. Onlar tabii böyle şeyle anlatıyor ama işin kısası şu. Adamlar buralara kadar gelmişler. Buralara çullanmışlar. Bu evlere sahip çıkmışlar. Bunların elini kemiğini evirmişler. Ondan sonra bir de arkalarında sanki şey yapmış gibi, çok büyük bir başarıymış gibi. İşte bakın biz size bu evi verdik. İçine de bir sürü tarihi eserlerini koymuşlar ki biz sizin tarihinize sözde sahip çıktık diye. Ee, Typisch British. British.
Storing water.
To put some Arabic charms to protect the city because of the enemies.
Ah. Yes. Can I, uh, can I translate that?
Translate.
Okay. Şimdi <laughs> neredeyiz? Müzenin içindeyiz. Niçin buradayız? Burada Kano'da Nijerya evlerini nasıl yaptığını quickly quickly first here. Kırmızı toprak kullanıyorlar. Bunlar çok enteresan. Ee, bildiğin fasulyenin dışının, fasulyenin sapını kurutuyorlar, öğütüyorlar. Bunlar locust beans diyorlar. Bunlara böyle pudra yapıyorlar. Bunlarla karıştırıyorlar. Beyaz kille karıştırıyorlar. Ondan sonra bu şekil marmara alıyormuş adı. Niye marmara diyorlar bilmiyorum. Bu kaşar ile de birlikte karıştırıp olay bu. This. Bunu yapıyorlar böyle bu şekil teker teker. Tubali diyorlarmış buna. Bunu böyle yapıp hani e, Mali'de e, çok hayalimde Mali'deki bir cami var ya, Cennet Camii. Cennet Camii'nin aynısı bu şekil. Rabbim beni Mali'ye, çok istiyorum Mali'ye, o Cennet Camii'ye gidip bunu görmek. Rabbim bana bunu Kano'da gösterdi. Hemen şöyle kısacık anlatıyorum. Kano, eski Kano burasıymış. Bütün eski Kano'nun etrafı böyle şeylerle, aynen şurada gördüğünüz gibi duvarlarla çevriliymiş.
Duvarlarla çevrili.
Ee, buralarda böyle girişleri varmış. Şu anda biz buradayız. Ee, e, devletin sarayı burası. Burada da beş yüz senelik çok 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 eski bir tarihi, e, tarihi, aynı bize Mısır çarşısı gibi. Tarihi çarşı varmış. beş yüz senelik ya Furkan. Gidelim. Bence bakalım. Belki geri gelmem. Gezmeye doymuyor Furkan, sorry. <laughs>
Alaikum salam.
Burada ne görüyorsunuz? Hani e, Kano önceden etrafı etrafı duvarlarla çevriliydi ya.
Da abin ya za su
Hanların girişleri oluyordu değil mi? O girişlerde. Girişlerdeki kapılar bunlarmış.
eh sun sun turo email din.
E, kendilerini İngilizlerden korumak için.
Da an ce an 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 order has just been created for menene seven seven Rivers Land.
Hatta bunlar böyle bakın siyah demirden yapılmış, elle yapılmış. Ve şu üzerinde gördüğünüz şu delikler var ya, bunlar işte İngiliz kurşunu.
Okay. Okay.
Bunlar atılan İngiliz kurşunu. İçeri girip e, bunları ele almak için.
It is the one that have saved in their house.
Oh yes, yes. Royal Fun.
Have fun.
Royal slippers.
Yeah, royal slippers. And then this is how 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 Emir used to live.
Yeah. All the grooms dress like very well.